yirmi birdeyi denedin mi? Evet aşkım, onu içiyorsun akşama kadar kar, e, karnı çok tok tutuyor. Ay Ramilya, teşekkür ederim canım. Kızlar, bugün balkonumu da temizledim. Tertemiz oldu ev. Görünüyor mu aşkım? Görünmesin ayol. Ay, sobanın bacasının önündeyim. TikTok. Böyle yapalım kızlar. Ama saçlarım güzel oldu bence, değil mi kızlar? Bence güzel oldu saçlarım. Türk kahvesi mi yapsak, ne yapsak ya? Kahve mi yapsak? Dur bir dakika, sigaramı söndüreyim, bir kahve yapalım, öyle oturalım. Böyle olmaz. Sevmedim. Ben boş boş sigara içmeyi de sevmiyorum. Böyle kahve olacak kızlar yanımda. Değil mi? Siz de mi öylesiniz? Dilan kahve sevmediği için. Aşkım IQOS bıraktım ben IQOS'u. Çok öksürtüyor beni aşkım. İnanılmaz kötü yaptı beni. Ciğerleri su mu topluyormuş? Ne oldu? Gerçi hepsi öyle de ama yani IQOS beni mahvetti. Şimdi size bir kahve tarifi vereceğim. Ay değil. Biraz su. Biraz laktozsuz süt. Bunu yapınca dibek kahvesi gibi oluyor tadı. Bir süt koyuyorsunuz. Aşkım yemedim. Ama yiyorum son zamanlarda ya. Şey alacağım kendime, toz şekerlik ve kahvelik alacağım. Şu an bunlar var. İki kaşık koyuyorum. Bir. İki. Saç kesimim yok aslında aşkım. Bir. Ben çok şekerli içiyorum. Aşkım benim yanaklarımın gitme sebebi ne biliyor musun? Bana o yüzden zayıf, çok zayıfladım diyorsun. Ben iki ay şeker tüketmedim. Ekmek tüketmedim. Full sebze ağırlıklı beslendim ve yanaklarımdan kurtuldum. Siz de öyle kurtulabilirsiniz bu arada. Evet aşkım, yanaklarım hepsi gitti. Şeker, şeker ve mesela şekeri kestiğiniz zaman kızlar, bunu ben kendim deneyimlediğim için konuşuyorum. Şekeri kestiğiniz zaman yüz hatlarınız ortaya çıkıyor. Bakın deneyin, anlarsınız.
Evet. Kesim. Aşkım bu çok eski bir kesim. Uzadı böyle oldu yani. Ben de bilmiyorum nasıl bir kesim var. İnan hiç bilgim yok yani. Saç kesim konusunda hiç bilgim yok. Sizce kuaförler yazsın bu nasıl bir kesim ben bilmiyorum. Hamide kim kız? Ha. Yok. Ee, hangi boya? Ee, L'Oreal altı nokta bir. Ondan önce yedi nokta bir ile boyamıştım. Bir buçuk ay geçti. Üzerine altı nokta bir ile boyadım. Böyle bir renk çıktı kızlar. Şöyle bir renk. Tam sonbahar saç saçı ve sonbahar saç rengi. Filli boya. Ay evet. Vallahi filli boyayım ben. Ay ne kadar güzel oldu kızlar. Ben yayında çok hızlı hareket ettiğimi fark ettim. Neden biliyor musunuz? Şimdi benim şarj aletim bozuktu. Ben evde bir tane kötü bir şarj aleti kullanıyordum. O da böyle ikide bir şarjı bitince otuz dakikada yüzde biri dolduruyordu. O yüzden her şeyimi böyle çok hızlı yapmaya alıştım. Sonra kendime şarj... Ay hanımefendi çık oradan. Hadi kalk. Kalk canım. Hadi kalk canım. Ay kızlar işte bak. İşte kelebek kesilmiş bakın ne kadar köpüklü oldu. Efsane oluyor. İtalyan kesim. Allah Allah. Gerçekten mi? Bronzer mı? Bronzer. Kızlar. Oldu değil. Bu da benim kedim. Işığın yok mu? Ay ben ışık sevmiyorum ya aşkım. Malicim canım hoş geldin. Aşkım, aşkım üstümdeki large bedeni Penti'den aldım, alabilirsiniz aşkım. Ya ben ben zaten ışığın ta kendisi. Ay. Eniştemiz gelmiş. Ya biz ayrılma kararı aldık ya. Arkadaş kaldık. Artık sevgili değiliz.
Ev, ev çok seviyorum ya. Bu evimiz güzel aslında. Hoş. Sarmayı nereden aldım ya? Unuttum. Bizim burada bir yer var aşkım. Oradan aldım. Ama böyle küçük bir dükkan düşün. Yaşlı bir adam bakıyor. Zeytinyağımı oradan alıyorum. Peynirimi oradan alıyorum. Zeytinimi oradan alıyorum aşkım. Efsan, teşekkür ederim. Zeynep hayır. Ay Ziloş'um bu ne kız? Teşekkür ederim. Ortaköy'deyim kızlar. Ay bir dakika. Ben bugün full evde temizlik yaptım. Kirlileri çıkardım. Balkonu yıkadım. Duş aldım. Market alışverişi yaptım. Dolabın içi leşti yani. Dolabın içini temizledim, yerleştirdim. Sonra dedim ki benim tırnakçıda ya- yakın arkadaş olduk artık. Saat dokuz gibi de oraya gideceğim aşkım. Akşam daha güzel. Kimsecikler yok. Lazerimi, tırnağımı, onu bunu her şeyi yaptırıp çıkıp geleceğim. Sen eskiden kapalı mıydın? on yedi yaşımda kapanmıştım. on sekiz yaşımda açıldım aşkım. Akşam kaç? dokuzda. Ama kendi isteğimle kapandım bu arada. Ziloş'um teşekkür ederim canım. Boyum bir yetmiş üç. Ay Dilan, ay hayır aşkım. Ya Ziloş aşkım. Yaşım yirmi beş yaşındayım. Kızlar doğum günümden bir gün önce saçlarımı boyatacağım. Şu an bakım yapıyorum. dört ayım kaldı. Bakayım. beş, beş ay var. Bugün hepsini vlogladım aşkım. Bugün hepsini vlogladım. Benim sigara içemiyorum. Dilan kızım. Ay iyi yayınlar aşkım. Dilan kırtasiyeye gitti ya. Defter alacakmış kendisine aşkım. Planlayıcı alacak. Dudak kombom mu? Ay hep paylaşıyorum dudak kombo. Kapatıcım. <laughs> Devam varsın. Ay atmak zorunda değilsiniz kız.
Elma derken ne elması ayol? Hadi Zara gel. Zara gel içeri gel. Koş. Gel mama. Koş mama. Gel. Gel. Gel mama vereceğim. Koş. Koş mama vereceğim. Koş. Zara. Zara gel mama. Zara gel. Göstereceğim şimdi bak kombini. Hadi koş. Git yukarı git yukarı git.